Ryan Siebert'ten ilk düdük geldi. Rio Ave karşı.
Karşılaşmaya başlayan taraf.
Liginde ilk hafta mücadelesi.
Tondela ile 1-1
Berabere kaldı.
Ve Felipe Augusto. Daha önce ülkemizde Alanyaspor forması giyen bir isim Felipe Augusto. Geriye döndü. Santos. Wellington. Montero. Şimdi sol tarafa döndü. Boyd. Ters tarafta Necip top bekliyor. Ona doğru çok iyi top yolladı Boyd. Necip aldı. Necip şimdi ortası. Arka taraf kafa ve gol! Harika bir atak. Güven golü attı. Güven golü attı. Necip ortayı yaptı. Güven golü attı. 1-0 önde Beşiktaş. Dakika 15. Gol Güven Yalçın, asist Necip Uysal ama herhalde Tyler Boyd'un uzun topunun da hakkını vermek gerekiyor Engin.
Mükemmel bir çapraz top Boyd'dan ama hani bu golü herhalde Necip'e yazacağız. Hani Beşiktaş taraftarların belki birçoğunu orada görmeyi beklemezdi o anda. Mane bile beklemezdi belki ama hem doğru koşu hem hafta sonu Larin'e attırdığı pozisyondaki gibi doğru orta gerçekten yani sağ bek pozisyonu Beşiktaş'ın belki de en ideal olmayan yeriydi bu maça çıkarken ama inanılmaz bir katkı geldi Necip'ten.
15. dakikada bulduk golü. Güven Yalçın, Necip Uysal'ın asistiyle ağları havalandırıyor. Borevkovic. Carlos Mane. Yine Necip Verkaç'a girmek istiyor. Güven Yalçın'la birlikte ama devam edemedi pozisyona. Bu arada Oğuzhan yerde Beşiktaş'ta. Bu pozisyonda yerde kaldı Oğuzhan Özyakup. Henüz kalkabilmiş değil. Hakem Zibert onun yanında. Evet, sağlık ekibine ihtiyaç duymadı Oğuzhan. Ayağa kalktı.
Taç atışını kullanacak Beşiktaş. Golü hatırlıyoruz. Sağ kanattan nefis bir orta gelmişti Necip'ten ve arka direkte Güven kafayla topu ağlara yolladı. 15. dakikada gelen golle 1-0 önde Beşiktaş Rio Ave karşısında. Mane. Necip'in Mane'yi çok yakın takip ettiğini görüyoruz.
Neredeyse adam adama oynuyor. Hani Mane merkeze geldiğinde o da beraber geliyor. Tabii kanatta oynayan oyuncunun da dikkatli olması lazım. Zaman zaman Boyd oluyor, zaman zaman Lens oluyor bu.
Hatta ters kanadı kaçtı Mane. Şu anda solda Geraldes. Geriye döndü Geraldes. Borevkovic. Ivo Pinto. Mane ile Verkaç. Pinto ortası içeride Bruno, kafayı vuran Wellington. Felipe. Santos. Boyd. Boyd ortayı yaptı Santos.
Topu kaptığında doğru şekilde olabilsin.
Şimdi Boyd. Boyd. Kafayla Pinto'dan müdahale geliyor. Kalecileri aldı. Baskı Dorukhan'dan topu kazandırdı. Güven. Güven araya oynadı. Dorukhan ceza sahası vurdu. Kaleci direkten döndü. Direkten döndü. İkinci gole çok yaklaştık ama önce kaleci Kişek, ardından direk. İyi pas yolluyor Dorukhan. Karşı karşıya Kişek ve direk.
Ayak içi vuruyorsa biraz daha altına girebilmeliydi Dorukhan. Çok iyi pozisyonlu. Güvenden de mükemmel pas geldi gerçekten. Pozisyonlu. Güvenden de mükemmel pas geldi gerçekten.
Piazon. Geraldes'le Verkaç. Piazon iyi kurtardı. Dikkat etmek gerekiyor. Bruno dengesini kaybetti. Çok tehlikeli geldiler. En tehlikeli ayaklarından biri Piazon pozisyonun içinde ama neyse ki Bruno dengesini kaybetti ceza sahası içinde. Topu kontrol edemedi. Necip'ten pas Mane'ye takılmıştı bir an. Oğuzhan iyi tek top yaptı Güven. Kurtardı Güven. Şimdi sol tarafa doğru. Boyd. Ljajic yakın. Onunla oynuyor. Adem Ljajic ceza sahasına, Güven hareketlendi. Kaleci Kişek.
Pinto. Tekrar Piazon'a Rıdvan. Çok iyi araya girdi Rıdvan Yılmaz. Şimdi Lens.